Yalnız burası da güzelmiş. Daha önce hiç görmemiştim içini.
İyi ki görmemişsin. Berbat haldeydi de babaannem sağ olsun. Çiçek gibi yaptı her tarafı.
Ya senin dantellerini yerim. Çok tatlı bunlar.
Beğendin mi? Çeyizini veririm yavrum. Ama sakın sokağa atma.
Ya babaanne bu atar ya. <laughs> Sen en iyisi benim çeyizime koy.
Sana da veririm, sana da veririm.
Tamam, görüşürüz.
Yahu dondun dışarıda çocuğum, gel ısın gel.
Tamam babaannem. Ay.
Kimle konuşuyorsun bu kadar saattir?
Okuldan arkadaşım babaanneciğim. Hani bugün gidemedim ya okula. Merak etmiş aramış.
Ha.
O merak eden arkadaşın adı Yankı mı yoksa?
Hmm. Bu Yankı bizim evde çok meşhur.
Babaanne ya.
Seni hastaneye o götürmemiş miydi?
Evet babaanne. Yankı Aysel'in hem kahramanı hem de manitası.
Manita derken?
Ya babaanne ben sana söyleyecektim de bir türlü fırsatım olmadı.
Ah canım benim, olacak da böyle şeyler, gençsiniz. Ay güzelim benim. Bir ara gelsin de tanışalım.
Babaanne ne yaptın ya? Evlenmeyecekler yani.
Canım ay ne kadar kısmet orası belli olmaz da yani bir kimmiş kimlerdenmiş bir tanıyalım çocuğu. Soyadını söylesenize bana, sosyal medyada stok yapayım.
Babaanne stok değil, stalk.
Stalk, tam peki stalk.
Ya bak ya babaanne sen nereden biliyorsun stalk mu talk?
Nereden bileceğim, sizden öğreniyorum.
Parla. Kahve içmeye gideceğiz. Gelsene sen de.
Yok ya, benim kütüphanede bir işim var. Onu halledeyim, gidin siz.
Ha.
Buna ne oldu?
Yok. Yok açmıyor. Mesajlarıma da cevap vermiyor. Kesin bir şey oldu.
Ne oldu kankacığım, bir şey mi oldu?
Ya bir şey olduğu yok ya. Manitasını arıyor, açmıyor galiba. Kız da bu da taktı biraz.
E, kuzenlerine sorsana.
Aradım. Yani onlar da bilmiyor. Ya belki geç kaldılar. Ben fazla abartıyorum değil mi? Olamaz mı?
Ay aman da aman, sevgilisini mi merak edermiş benim kankam? Love bombingler de mi yaparmış? Bak çok ilgi gösteriyorsun bu kıza, korkutup kaçıracaksın.
Ya ama ne yapsın ya? Çocuk seviyor ya, seviyor. Aşık bu, aşık. Hadi gel kankacığım, biz bir kantine gidelim seninle.
Love bombing ne?
Aysel.
Ha.
Ha. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Aysel, Aysel.
Güzel aslında. Ya rahat. Düzgün, temiz bir yer.
Ya sen bırak düzgünlüğü temizliğini, sen parayı ne zaman vereceksin söylesene ya.
Ne parası?
Bak ne parası diyor ya. Ya tadilat bitti, ustalar para bekliyor dedim ya.
Enişte onu hallet, enişte bunu hallet. Bir düş oğlum yakamdan ya, bir düş. Bir sal beni.
Kusura bakma ya Koray'ım ya. Vallahi inan ben daha çok istiyorum. Koray'ım şu ilişkiye bir ara verelim demek istiyorum ama maalesef olmuyor ya.
Boş ver şimdi sen beni de. Gülcan ha, harbiden mi boşanma davası açtı?
Yahu gösterdim ya boşanma kağıtlarını sana. Bak topun ağzındayım diyorum. Bak senin yüzünden hayatım kayıyor benim. Nasıl keyiflisin? Şaka değil mi sana bunlar? Bunlar sana şaka geliyor. Şaka değil ama. İpin ucundayım ya.
Ee, hiçbir şey yazmamış. Geleneksel yöntemler seni baydı galiba. O zaman şöyle yapalım. Bana bu sosyal medya hesabından yazabilirsin.
Sizinle konuşmamız da iyi oldu. Malum gençler bazen büyük tepkiler verebiliyor.
Doğru söylüyorsunuz. Peki şimdi gidip görebilir miyiz onları?
Tabii görebilirsiniz teyzeciğim. Onlar kütüphanede, ben sizi götüreyim. Ha yalnız burada kalma konusunda bayağı ısrarcılar. Bakalım ne olacak.
Olsun. Biz onlarla bir konuşalım, ikna ederiz.
Tamam. Buyurun, buyurun.
Hep senin yüzünden, hep senin yüzünden.
Yankı sen çok samimisin. Çok samimi bir insansın. Ve bana çok güven veriyorsun. Yani seni ilk gördüğüm andan beri böyle. Hep böyle kalırsın değil mi?
Bu sorunun anlamı güvensizlik değil mi?
Hayır, hayır.
Ama olabilir. Yani tabii ki olabilir. Yeni tanışıyoruz. Buldum. Seninle ne yapacağız biliyor musun? Birbirimize kendimizi tanıtacağız.
Tamam.
İşte kötü yönlerimizi,
Evet.
takıntılarımızı.
Var. <laughs> Ben e, mandallarla çamaşırları aynı renkte asıyorum.
<laughs> Ben de merdiven inerken ve çıkarken her seferinde sayıyorum. Tek tek.
Zor olmuyor mu?
Oluyor. Tamam, alıştım.
Hmm, ben her gördüğüm kediye selam veririm.
Nasıl selam veriyorsun?
Merhaba kedi.
Merhaba kedi.
Merhaba kedi.
Merhaba kedi mi diyorsun? <laughs> Bir de takıntı gibi değil aslında ama bir batıl inancım var. Ne zaman şarkı söylesem o gün hep güzel şeyler oluyor. Yani ben de güzel bir gün geçirmek istediğim zaman gitarımı yanımda getiriyorum.
Gerçekten mi?
Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor. İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor.
Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor. İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Öyle de güzeldi gözleri, bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni.
Dedem, kolay gelsin.
Sağ olun çocuklar.
Sana çay getirdik bak. Hadi dinlen biraz.
Ee, yok şimdi işim var siz için.
İç dedeciğim ya. Hop süpürgeyi ver bana sen.
Yok oğlum, olur mu öyle şey ya? Allah Allah, bu benim işim. Ee, utandırırım sonra sizi.
O ne biçim laf dede ya? Niye utanacakmışız ki senden? Al hadi.
Ee, yok çocuklar, sağ olun.
Dede? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Şuradaki delikanlı. Biraz saygısızlık etti de. Üstelik Pelinsu da yanındaydı. O da beni tanımıyormuş gibi davrandı. Utandı galiba çocuk.
Ya dedeciğim sen ne bakıyorsun Pelinsu'ya ya? O kız kompleksinden her gün aynanın karşısında kendiyle kavga ediyor. Yapma gözünü seveyim. Şişt, kız gel. Gel.
Ya ne yapıyorsun? Ne çekiştiriyorsun?
Bak bakayım kim o? Hı? Babanın babası. Neyin oluyor senin?
Ya tamam çocuklar, <laughs> tamam yapmayın.
Kantinde tanımazdan gelmişsin. Ya niye böyle yapıyorsun Pelinsu ya?
Ya dede kızma ama sen öğretmen değil misin? Neden ademelik yapıyorsun?
Ya hala soruyor ya. Kızım adam keyfinden yapmıyor herhalde. Ya bilmiyor musun durumlarını?
Kızım aslında ben de bu iş ilk başta geldiğinde öyle çok içime sindiremedim. Ama babaanneniz el alemin pis bulaşıklarını yıkarken benim iş kabul etmiyor olmam biraz tuhaf olurdu. Asıl o zaman sizi utandırmış olurdum.
Anlamadım dede. Babaannem bir işte mi çalışıyor şu an?
Evet, bir lokantada bulaşık yıkıyor.
Gerçekten mi ya? O kadar kötü olduğumuzu bilmiyordum. Özür dilerim dedeciğim.
<laughs> Güzel kızım.
Şu pamuk gibi adamı üzdün ya. Ben ne diyeyim ki daha sana? Yazık. Yazıklar olsun Pelinsu.
Şşt, millet bak buraya. Arif Korkmaz. Dedemiz olur kendisi. Haberiniz olsun da saygıda kusur eksik etmeyin.
Aynen öyle. Ah dedeciğim ya. <laughs> Arkadaşlar, dedeye sahip çıkalım dedeye.
Aynen aynen. Dedeye sahip çıkalım bak bir yerini kırmasın. Dedem iyi misin?
Ne diyorsun lan sen?
Ferit.
Dağıtırım o yüzünü ha senin.
Ferit tamam.
Hadi gel gidelim dedeciğim.
Tamam oğlum tamam. Bırak. Hiç bulaşmayın. Bela çocuklara benziyorlar. Siz gidin dersinizle ilgilenin tamam mı? Önemli olan ders ha? Sakın. Sakın böyle işlere karışmayın. Tamam mı? Hadi dersinize bakın. Hadi çocuklar hadi gözünüzü seveyim. Sen de işime bakayım ha?
Ben sınıfa gidiyorum.
Geç. Geç haline yüz karısı yürü.
Ya abi ne, ne yaptım ya? Özür diledim ya, niye üstüme geliyorsun?
Bırak yürü hadi.
Nereye gitti onlar?
Dövelim mi diyorsun?
Konuşalım diyorum Cankat. Yoksa uğraşacaklar adamla.
Hadi gel. Gel.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.